Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben T K. Bugün Minecraft'ta e, çok büyük bir işsizlik yaptım. Onu size göstereceğim. Şimdi e, ilk, ilk öncelikle bir end'de yukarı, yukarımıza çıkalım. Bu videoyu bizim grubumuzdaki en işsiz olmak için yaptım. Şimdi burada bizim şeylerimiz var. Burada da şeyler olmak üzere. E, öncelikle burada yirmi yedi şalkır dolusu obsidyen var. Evet. yirmi yedi şalkır. İstiyorsanız gelin size beraber yirmi yedi şalkırın ne kadar fazla şey olduğuna bakalım. Şalkırın kaç alıyor? üç, dokuz, yirmi yedi. Şimdi elli bin obsidyen kazdık biz. elli bin bölü altmış dört. Kaç stek? yedi yüz seksen beş. Şalkırın içinde ne kadar var? yirmi yedi bölü yirmi yedi. yirmi dokuz şalkır lazımmış arkadaşlar. Tabi biz onu obsidyenden değil de yirmi dokuzu şeyden çıkarttık. Ee, ağlayan obsidyenle. Ve T K yazımız var. Biraz daha ağlayan obsidyenimiz var. Şunları da koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Şalkırların hepsi obsidyen dolu. Arkadaşım bana bir şey göstermişti. on dört bin obsidyen harcadığım yeni farmım diye bir şey göstermişti. İşte ben de ondan daha işsiz olduğumu kanıtlamak için böyle bir şey yapma gereği duydum. Yani çok zaman aldı. Gerçekten bayağı zaman aldı. Ama yaptım mı yaptım. Bu arada elli bin obsidyen yok derseniz kırk dokuz bin falan var burada. Burada da ağlayanlar var zaten. Ağlayan obsidyenler var. Onlarla da tamamlamış oluyorum. <clears throat> Bazı bunları piglinlerden takas ettim. Biraz fazla uzun sürdü. Ağlayan obsidyen kazması, ağlayan obsidyen daha uzun sürdü gerçekten. Onları piglinlerden takas ettim. Bu arada buradaki obsidyenlerden hiçbiri piglinlerden alınmamıştır. Evet. Bir tek ağlayan obsidyenler piglinlerden alınmıştır. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlık, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.